Gözleri önünde tezahür etmekte ama bunun müsebbipleri hiç ama hiç mesuliyet duymadan yollarına devam etmekteler. Aldırmadan devam etmeyi uygun görmekteler. Çok değerli ülküdaşlar, konuşmalar elbette ki önemlidir. Siyaset sözle yapılan bir icraattır aynı zamanda. Ama kısa bir dönem önce Almanya'da bir olay yaşandı. Onu şimdi gözlerinizin önüne getirin. Cumhurbaşkanı, Bundespräsident Christian Wulff istifa etti. İstifa etmesinin gerekçesi neydi? beş yüz bin euroluk bir ucuz kredi kullanmış, Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla kurduğu bir ilişki dolayısıyla ve bunu yazmak isteyen gazetecinin haber kutusuna not bırakmış. Eğer bunu haber yaparsan sizi bitiririm diye. Ve bu ortalığa dökülünce Christian Wulff istifa etmek zorunda kaldı. Türkiye'de düşünebiliyor musunuz ve hafızanızı bir yoklayabiliyor musunuz? Bu ve bunun binlerce kat kötüsü verilmiş söz, söylenmiş yalana rağmen Türkiye'de yüzü kızarmadan devam eden bir siyaset kurumu var. Ve durmadan bastıran bir siyaset kurumu var. Tahakküm eden bir siyaset kurumu var. Bir taraf olan bertaraf olur diyen bir siyaset kurumu var. Bu ne Türk milletine yakışıyor, ne Türk milletinin demokrasi anlayışına yakışıyor, ne de bu yolu tutturmuş, devam etmeyi, zorlamayı sürdüren siyasetçilere yakışıyor. Dün Demokrat Parti'nin iktidara gelirken yeter dediği işaretleri kendisini rehber edindiğine kabul edenlere artık Türk milletinin, ülkücülerin yeter demesi gerekir. Yeter demesi gerekir. İşte Türk milletinin içerisinde bugün sadece ve sadece Türk ülkücülerinin kararlılığı ve dik duruşu bunların karşısında kalmıştır. Onun için kıvranmaktadırlar. Bir takım teranelerle siyaset yaptıklarını zannediyorlar. Suçlamalar, asılsız iddialar, saptırmalar, her şey bunlar için mübah. Ama onlara bir tek örnek verip ondan sonra da kongre gündemimize geçeceğim. Milliyetçi Hareket Partisi bir ulu çınardır.
Milliyetçi Hareket Partisi düşünce olarak, savunduğu değerler olarak dünyadaki en doğru ve en kabul görecek bir düşüncenin, bir fikrin savunucusudur. Gücü buradan gelmektedir. Ve kırk üçüncü yılını doldurmuştur. Türk siyasi hayatında birçok siyasi partiler gelmiş geçmiştir. Konjüktürün hatırlattığı ve konjüktürün yönetti, yönettiği birçok siyasi parti gelmiş geçmiştir. Ama Milliyetçi Hareket Partisi bir konjüktür partisi değildir. Bir ulu çınardır. Hikayesini de şöyle özetlemek mümkündür. Bir gün ulu bir çınar, dibinde biten bir sarmaşık baharda çıkmış, o ulu çınara yaslanarak hemen çınarın tepesine doğru yol almış. Ve dönmüş çınara demiş ki, sen kaç yıllıksın? Yüz yıllık. Ben üç aylık. Bak demiş, üç ayda senin boyuna geldim. Ulu çınar acı acı tebessüm etmiş. Demiş ki, bak hem bana yaslanarak yürüdün, hem de yarın kış gelir, soğuklar vurursa aşağıya düşersen yukarıdan bakarım sana, görürüm demiş. O zaman çok gülerim demiş. Bu konjüktür partisine ben çok güleceğim. Bu konjüktür partisi Türkiye'de ve dünyada o konjüktürü yönetenlerin, o konjüktürü oluşturanların yönettiği bir iklimde doğdu, büyüdü ve gelişti. O iklim ortadan kaybolduğu gün bu ülkücüler, bu ulu çınar ayakta kalacak ve o kurumu yönetenler, bizim o kuruma oy veren vatandaşlarla, o kurumda belli yerlerde olan insanlarla hiçbir problemimiz yoktur. Bizim düşünceyle problemimiz var. Bizim uygulanan stratejilerle, uygulanan taktiklerle problemimiz var. Ve Türkiye'nin götürülmek istediği noktayla ilgili endişelerimiz ve problemlerimiz var. Bugün konjüktürün yönettiği parti Türkiye'yi yönettiğini iddia ediyorsa yönetemiyor. Türkiye'yi konjüktür yönetiyor. Dünyadaki olaylar yönetiyor. Dünyadaki olayları ve konjüktürü yön verenler Türkiye'deki iş dinamiklere de bu kuşatılmışlık altında yön veriyorlar. Ve Türk milletinin sonunda bundan bir faydası olmayacağını biz işaret ediyoruz. Onun için sarmaşıkların günü gelip geçicidir. Ama Milliyetçi Hareket Partisi denen bu kurum ve bu düşünce Allah'ın izniyle ebed müddet Türk devleti ve Türk milletiyle beraber yaşayacak ve yaşatacaktır.
Değerli arkadaşlar, gündemimize geçiyorum. Yoklama ve açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı icra edildi, divan seçildi. Faaliyet raporunun okunması ve ibrası, mali raporun okunması ve ibrası, siyasi konuşmalar, seçimler, dilek ve temenniler, kapanış.